Arkadaşlar ben dOĞUKAN, bugün sizlere beraber Samet'le beraber challenge yapacağız. Yani sizlere beraber derken siz izleyeceğiz, bir challenge yapacağız. Challenge'ımızın adı ben Samet'e emir vereceğim. Yapamazsa 7 saniye içinde bu verdiğim emiri yapamazsa burnuna ya burnuna veya vücut suratında bir yeri mandal şey yapacağım. Veya anne terliğiyle eline vuracağım bir kere. Hadi bakalım başlayalım Samet.
Hadi başlayalım.
Dur ben mandal alıp geleyim. Bunlar mandallar, bu da anne terliği. Hadi bakalım. İlk kim versin?
Sen ver.
Sen ver.
Sen ver ya.
Neyse hadi taş kağıt makas yapalım.
Hadi.
Taş kağıt makas. İlk ben veriyorum. Şimdi 7 saniye içinde sizin odadan şey al gel. Nasıl diyeyim? Yastık al gel bir tane.
Tamam.
Hadi. Yastık al gel ve benim elim böyle olacak, benim elime vuracaksın. Tamam mı?
Tamam.
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 <laughs> yaptı. Tamam. Şimdi kapıyı kapat. Al. Şimdi sen emir ver bana.
7 saniye içinde git iki tane bamya doğrayıp gel.
Bamya, tamam.
1 2 3 5 1 2 3 4 5 6 7. Hayır, başaramadın.
Niye başaramadım oğlum? Geldim işte tam saniyesinde.
Doğramadın ki ama.
Doğradım oğlum iki tane la.
Ha.
Ve ortadan iki ikisinde yardım geldim.
Tamam o zaman.
Dur kapıyı kapat.
Şimdi sen yapıştıracaksın. Yapıştırmak ister misin?
Tabii ki de yapıştıracağım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs> Şimdi sıra bende.
Nefes alamıyorum.
7 saniye içinde 3 kere şu sandalyenin üstünde dur. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 <laughs> yaptı arkadaşlar. Ne yapacaksın? Terlikle mi vuracaksın? Şeyle mi?
Mandal yapıştıracağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bana yapılan muamelenin aynısını şimdi kuzenime yapacağım.
Oğlum ne yaptın lan? <laughs> Dur. Böyle yaptım mı? Hadi bakalım önümüze şimdi.
Ben de.
O zaman sen şu karşıdaki bebeği al. 5 kere öp.
Tamam.
3 başla. 1 2 3 4 5 6 7.
Yaptım.
Şimdi mandal mı? Terlik mi?
Terlikle vuracağım bu sefer.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç acıması yok.
Şimdi sikeceğim.
Yalnız kanaldayken küfür edilmez.
Ben biplerim orayı. Hadi bakalım. Sıra bende mi?
Oğlum ben kulağıma tak.
Yok yok, o işi geç, o işi geç. Sende iki tane vardı. Nerede teki, getir gel gel şerefsiz. Kulağındaydı, kulağındaydı değil mi?
<laughs>
Tamam şimdi o 10 saniye içinde bilgisayardan küçük dev yaz ve ya da kanala girip videomu tıkla.
10 saniye.
Evet.
Bir dakika, ne yapacaktım şimdi?
10 saniye içinde bak tabii. Şuraya tıklayacağım bak. Hatta açayım ben sana burayı. Kanalıma tıklayacağım, oradan bir tane video tıklayacağım hemen.
Tamam.
Tamam mı? Otur yerine. Otur şuraya, şuraya otur şuraya. Oo geç. 10 saniye içinde bak sana iyilik yaptım. 1 2 3 5 6 7 8 9 10. Neyse sonuçta tıkladı arkadaşlar. Tamam dur dur. Dur dur ve gel. Şimdi bir kamerayı koyayım şuraya bir. Kapat videoyu. Sen ne yapacaksın şimdi? Ya, terlik şey, mandal mı terlik mi?
Terlik tabii ki.
<laughs>
Arkadaşlar o bana acımamıştı. Şimdi ben de ona acımayacağım. Ebesini.
Ben sana o kadar sert durmadım ama sus. Yapmasam.
Acımayacağım, ebesini sikeceğim.
Şimdi abi son şeyi sen yapıyorsun hadi. Bitti artık. Son bir kez daha emir ver.
Ne emir versem arkadaşlar? Tavsiyeniz var mı?
Devam et, devam et.
Bizim odaya girip ama annemgilin odaya gidip annem babamın orada bir kutusunun içindeki tespihi alıp bana getir 7 saniye içinde.
He. Yok abi. Dur kapıyı açayım o zaman. <laughs> Heh, hadi.
<laughs> 1. Otur yerine.
Yavaş.
1 2 3 başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapamadı. Yapamayınca ne olacak şimdi?
Terlikle mi vuracaksın, şeyle mi? Terlikle mi vuracaksın? Ya mandal mı?
Ben sana mandal yapıştıracağım.
Zaten bitti video, fazla durmayacak.
Şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hiç acımam yoktur. Bende acıma denen bir şey yok. <laughs>
Evet küçük dev ailesi, bu video <laughs> burada bitsin. Bugün Samet'le beraber challenge yaptık. Samet kazandı. Samet kazandı. Ve bitti burada arkadaşlar. Arkadaşlar ben dOĞUKAN, bugün sizlerle beraber challenge yaptık. Challenge'ın kazanı Samet oldu. Şerefsiz olduğu için Samet kazandı. 3 tane mandal var. 2 tane de elime vurdu. 5. Onda 2 tane mandal var. Ben de 2 kere elle vurdu. 4. Evet arkadaşlar, videomu izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Tam şu elimin üstünde beğenme butonu var. Ve de tam şunun ortasında abone ol butonu var. Tıklamayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.
Hadi iyi akşamlar arkadaşlar.
Şu mandalları çıkartak lan.